Evet değerli dostlar, bu videomda sizlere Hacı Bektaş-ı Veli ile Mevlana arasındaki geçen çok güzel bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Eski zamanlardan birinde adamın bir tanesi kötü yoldan bir para kazanmış ve bu parayla kendisine bir inek satın almış. Fakat bir süre sonra yaptıklarından pişman olmuş. Hiç olmazsa iyi bir şey yapmış olmak, kendini iyi hissetmek için o ineği aynı zamanda o zamanlar aşevi olarak da görev yapan bir dergaha bağışlamaya karar vermiş. Adam Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahına gitmiş. Durumu Hacı Bektaş-ı Veli'ye anlatmış fakat Hacı Bektaş-ı Veli inek kötü yoldan kazanılan parayla alındığı için bu kurbanı kabul etmemiş ve helal değildir demiş. Bunun üzerine adam Mevlevi dergahına gitmiş ve aynı durumu Mevlana'ya da anlatmış. Mevlana ise bu kurbanı kabul etmiş. Adam aynı şeyi Hacı Bektaş-ı Veli'ye de anlattığını fakat onun kabul etmediğini söylemiş. Mevlana'ya bunun sebebini sormuş. Mevlana Hazretleri aynen şöyle demiş. Biz bir karga isek Hacı Bektaş-ı Veli bir şahin gibidir. Öyle her leşe konmaz. O yüzden senin hediyeni biz kabul edebiliriz fakat o kabul etmez. Adam bu cevabın üzerine üşenmemiş, Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahına yeniden gitmiş ve ona kurbanı Mevlana'nın kabul ettiğini söylemiş ve bunun sebebini sormuş. O da şöyle cevap vermiş. Bizim gönlümüz bir su birikintisi ise Mevlana'nın gönlü okyanus gibidir. Bu yüzden bir damla ile bizim gönlümüz kirlenebilir fakat onun engin gönlü kirlenmez. Bu sebepten dolayı o senin hediyeni kabul etmiştir. Sevgili dostlar, işte bu hikayede anlatıldığı gibi bizler birbirimizi yermek, haset etmek yerine, kıskanmak yerine bu iki bilge kişi gibi tevazu ve incelik sahibi olduğumuzda yaşadığımız toplum çok daha güzel olacak ve kötülüklerden uzak hale gelecektir.